Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Din Kültürü birinci ünite. Özet konu anlatımı. Bundan sonra bunun dışındaki her şey yorumdan ibaret arkadaşlar. bir. İnsanın yaratılış amacı nedir? Arkadaşlar, insanların yaratılış amacı Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmek. Nitekim bir ayette şöyle diyor. Ee, ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Demek ki insanların amacı Allah'a ibadet etmek. iki. Eğer hocamız biraz zor soru sormak istiyorsa bu soruyu sorar. İnsanın yaratılış aşamaları nedir? İnsanı çamurdan, süzülmüş bir özden yaratmış Allah. Sonra anne karnında nutfe haline geliyor bu. Sonra nutfe alaka olur. Alaka ete dönüşür. Sonra bu et kemiklere dönüşür. Kemikler tekrar etle kapatılır. Sonra başka bir yaratılışla insan haline gelir. Yani insanın yaratılış aşamasını bu şekilde özetleyebilirsiniz arkadaşlar. İnsanı en güzel surette yarattık buyurur Allah. Yani insan en güzel surette yaratılmıştır. Bu kadar arkadaşlar. Doğru bilgi kaynaklarına gelince bu her yerde çıkar karşınıza. Duyu organları, beş duyu organı. Görme, duyma, koklama, dokunma, tatma. İki, akıl. Selim akıl denir. Yani doğru karar veren bir akıldan bahseder. Üç de vahiy. Vahiyden kastı da Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Doğru bilgi kaynakları bu üçüdür. Bunları bilmeniz gerekiyor. Burada kelimeler var, anlamları var. İbadet, boyun eğmek, kulluk etmek anlamına gelir. Dua, aciz insanın yüce olan Allah'a isteklerini sunmasıdır. Mucib, bu da Allah'ın isimleri arkadaşlar. E, Esma, Esma-i Hüsna, yani Allah'ın güzel isimleri demektir. Bu beş tane Allah'ın isimleri var. Hemen bunları kısaca geçtik. Dileklere karşılık veren, Tevvab, tövbeleri çokça kabul eden, Settar, ayıpları, kusurları örten, Gaffar, tövbe edenleri affeden, Afuv, hiçbir sorumluluk kalmayacak şekilde günahları affeden. Hamd ne demek arkadaşlar? Bütün yüceltme türlerini içeren, saygıyla Allah'a yöneltilen övgünün söz ve davranışlara yansımasıdır. Tesbih nedir peki arkadaşlar? Allah'ın eksiklikten uzak olmasını ifade etmektir. Aha dokuzuncu sınıf birinci ünite bu kadar. Bunun dışındakiler yorumdur arkadaşlar.